Herkese selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün ekiple birlikte yine Paradise yapacağız ve ortalığı kasıp kavuracağız. Yanımda Darpaça Atakan ve Sexy Lady Ahmet kardeşimiz var. Şimdiden iyi seyirler dilerim. <laughs> Ahmet, o nereden geldi la aklıma la? <laughs> Oğlum silah bulmam lazım. Bitir bitir bitir. Bitir, oynayamasın. Ahmet, adamlar bize sıkıyor mu? Bir şeyler oluyor Ahmet. Çatıda adamlar var. Bayılttım la, bayılttım çatıyı. Ahmet, Atakan, bize doğru gelebilirsen gel paşa.
Ayıktım abi, bir dakika.
Oğlum burada var ya, adamın birine bir sıkıyorlar. Üstümüzde adamlar var. Ahmet yanıma doğru gel kardeşim. Dikkat et. Üstte gezenler var. İndi. Lan lan adama yanlışlığına vurdum. Geldi adam Ahmet, geldi. İkisi de burada. Ha, Ahmet düştü Ahmet. Atakan acil buraya destek at. Mermi bitti, bir saniye paşam. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şunu almam lazım.
Geldim geldim.
Gel. Ahmet'e bir destek at. Ben de can basayım. Aşağıda bir kişi vardı şurada.
Düşman görüldü.
Abi bana salsanız adamlar.
Ney?
Bana salın, bana salın. Bana sal abi, adamlar bana.
Tamam. Aşağıya bir bak sen. Ben de şuradan bir kendimi toparlayayım.
Lan lan lan.
Dur geldim geldim, ölme.
Dur abi.
Gördüm adamı. Tamamdır, temiz.
Çok vurdum ya.
Dur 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 dur. Ben kaldıracağım bir saniye.
Benim ekrandaki şeylerim küçülmüş ya.
Ahmet koru bizi. Neyi lan?
Ekrandaki butonlar küçülmüş ya.
Dikkat et paşa. Dur. Ben bir şurada cam basacağım. Şuraya bir atayım. Aradan. Bakarak olun, bak arkadan ses geliyor. Şu jelibon ne adam vurdu la? O kimimiş la? O da bizim gibi aynı ha.
Gelen var. Gelen var, dikkat et. Geldi. Tek değil, tek değil, tek değil.
Yanımda yanımda yanımda.
Nerede? Görmem lazım.
Önümde abi. Sağda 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 sağda.
Vay vay. Dur la dur.
Adamsın be.
Dur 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 dur. Atlas bekle. Ahmet kenara bir yere pus paşa. Bakıyorum ben. Nerede lan bu? Nereye gitti?
Gerçek oyuncu mu? Gerçek oyuncu ama.
Ha gerçek tabii canım. Aha. Arkada bot var. Bu adam gelecek. Onu vurduktan sonra gelecek. Dikkat edin. Sizin sesinizden sonra gelecek bak.
Bot taklidi yapıyorum. Geliyor. 7-1.
Gördüm, helal.
Bayıldı. Bomba atıyorum.
Temizleriz orayı. O sıkıntı değil. Yaklaş.
AWM var. AWM var. Dikkat et abi.
Tamam. Temiz. Gelen var. Üst çatıdalar. Çatıdan geziyor. Çatıda adamlar. Göstermeyin kendiniz. Dikkat et.
Şurada adam var.
Düşman görüldü.
Tamam biliyorum, gördüm. Evde değil mi o? Bir bomba atayım oraya.
Aynen şurada.
Düşman görüldü.
Herhalde bir kişi Atakan oradaki ya.
Olabilir. AWM'si var ama dikkat edin abi.
Tamam. İçeride şu an. Çatıda mı yoksa aşağıda mı?
Çatıda.
Göremiyorum şu an adamı ya. Bir gösterse.
Arkalasana abi, arkalasana yukarı çıkıp.
Yok.
Tepeden bir yerlerden çıkıp.
Marked a location.
Tamamdır, gel.
Helal abi.
Gel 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 gel.
Helal.
Yavru ceylan. AWM'sini alıyorum.
Al abi.
6x var. Mermileri alayım. Başka bir şey. Kafanızı göstermeyin bak. Sağdan soldan ateş gelebilir her an. Kafanızı fazla göstermeyin. Çünkü buraya yaklaşan kişiler vardır. Lazer var mı bunda?
Abi burada enerji içeceği var 5 tane.
Aldım ben ya. Bende var. Sıkıntı yok şu an. Bootcamp bizde. Dikkat edin. Gelenler gelsin artık. AWM'yi de aldık. Benim bu tarafta.
Direkt çıkalım ikimiz de.
Gördüm aşağıda adam.
Ahmet Atakan oradan in, oradan in.
Düşman görüldü.
Açıktasın Atakan. Bayıldı biri. Ya
Düşman görüldü.
Aa sol.
Atakan niye? Ya paşam.
Abi bir dakika ne? Abi bir şey var bir dakika.
Ne var paşam anlamıyorum ki, açıkta duruyorsun.
Abi çatı gibi bir yerden geldi.
Orada bak, adam orada.
Soldaki şey.
Gördüm adamı. Gördüm tamam. Gördüm adamı. Ahmet'im benim. Kardeşim dikkat et kendine. Onlarda da AWM var. Dikkat et.
Çıkarmayın abi, yukarı çıkarmayın, yukarı çıkarmayın. Öbür adamın yanına çıkarmayın.
Ah be.
Ha, o adamı yukarı çıkarmayın işte.
Kaç. Oğlum.
Dikkat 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 dikkat.
Seri. Çaprazdan da sıkan var lan. Benim şuraya girmem lazım.
Öyle çıkma, öyle çıkma.
Ahmet dikkat et. Çaprazda da adam var. Geldi. Sağımız geldi. Aşağımız geldi. Sağ alttan bir kişi geziyor da ne taraftan geziyor bilmiyorum.
Alt
Gördüm adamı.
katınızda büyük ihtimalle abi.
Hadi lan be. Ölmedi la. Şurada hemen.
Düşman görüldü.
Dikkat dikkat dikkat.
Aha vurdum onu da. Dikkat et Ahmet, dikkat et. Can bas hemen.
Kaç kaç kaç, içeri kaçın abi.
Nereden geldi o mermi? Karşıdan mı geldi?
Aynen aynen aynen. Göstermeyin abi, pusun birazcık.
Aynen. Bekleyeceğiz. Çaprazdaki tek var ya, o vurdu oradaki adamı da.
Aynen aynen. Abi alta dikkat et. Oradan biri rushlayabilir ha.
Tamam. Ayak sesini bekliyorum da şu an. Alan bir daralsın.
Abi yatsanız direkt. Olduğunuz yere yatsanız.
Bekleyeceğiz paşa. Aynen de mecbur bekleyeceğiz paşam. Kaldırıyorlar kankasını da. Ahmet karşı evlere üste gezme fazla, üste gezme. O tek adamı vurdular onlar. Evet. Onlar da karşıdaki evlere şu an. 3'e 2. Yo 2'ye 2 pardon. 3'e 2 diyorum.
2 ve 2 2 2. Onlar kaldı işte.
Çıktı adam.
Bak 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 bak.
Hadi be.
Ye lan.
Ye. Çok güzel yedi la. Çıkacak öbürü de. Öbürü de çıkacak.
Abi gördün.
Aha. O da bana sıktı.
Yapma.
Bukta bekliyorlar. Şeyde tam dipte kaldı alan. Bak orada bekliyor. Gördün mü?
Bekle abi.
Ahmet gösterme.
Vurursun abi.
Sana sıkıyor Ahmet. Şu yeşilliğe dikkat et ha. Yeşil arkaya kaçtı.
Ya sana dikkat et.
İyi kesiyor oradan. Alan da onlara verdi ha. Bizim çıkmamız lazım.
Abi binanın önü yo yo çıkmanıza gerek yok. Binanın önüne doğru gidersiniz.
O şekilde de öyle yapalım. Bomba atıyor Ahmet, dikkat et. Sis bastı, bu nedir la? Geliyor alan. Ahmet öne doğru çık.
İlerleyin abi.
Öne doğru çık.
Paşa dikkat et. Öbür adam da çıkacak birazdan. O da altımızda, karşıda.
Adam altta abi.
Aynen.
Şu şeyde köprü gibi ne
Şey, çukurun içinde herhalde. Gördüm, biri karşıdaki evde. Tamam. Vay be, düşmedi.
Ay.
Çok yedi la. Alanın dışında kalabilir o adam.
Yok almaz abi, koşuyor şu an. Ama geçişte vurabilirsin. Vurur. Abi aa orada orada.
Karşıdan bakıyor. Karşıdan bakıyor. Ah, bayıldı.
Ay.
Çok güzel vurdu o. Çok güzel.
Keyif dışı o.
Çıktı. Uy, yes be. <laughs> Arkadaşlar bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup ve bizlere bir beğeni gönderirseniz sizlerden ricam olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.